Evet, Asım abi, Güngör hocamızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Beykoz Spor'una da hizmeti olan, tarihe geçmiş bir. Zaten Mustafa hocam, yani ben
Yazlığa gideceğim, gidemedim.
Güngör abiyle yıllarca biz Çubuklu Şöhretler yazlık maçlar olurdu ya.
Evet.
Biz her sene yıllarca beraber oynadık zaten. Eski Fenerbahçeli Göztepe'li Hüseyin.
Doğru. Doğru.
Ondan sonra Fenerbahçe'den bütün futbolcular gelirdi. Güngör abi de yıllarca bizde oynadı yani yazlık maçlarda beraberdik. Daha sonra Şekerspor Beykoz maçlarında da karşı karşıya da oynadık yani.
Falan vardı gene.
Çok efendi, beyefendi bir adamdı.
Doğru. Çok efendim.
Sanat müziği falan vardı ama
Ondan sonra saygıdeğer bir insandı. Ne diyelim, Allah rahmet eylesin yani.
Doğru hocam.
bitti o iş.
Asım Başkanım, Beykoz'un tarihe geçen yaptığımız araştırmada profesyonel anlamda 3 şampiyonluğu var. Bunun da birinde de Güngör hocamızın yani tarihe geçmiş bir sima.
Selam.
Allah rahmet eylesin diyoruz.
Otel oldu.
Sevilen sayılan bir simaydı.
Allah rahmet eylesin.
Çınar Otel oldu.
Beykoz Kulüpler Birliği adına geldiniz.
Halit abinin yeriydi orası, oralı.
Burada kulüp temsilcileri de var galiba.
Var var, geliyorlar.
Şimdi Berkant oğlu falan çalıştırıyor orayı.
Trafik sorunu var. Park sorunu.
Koca restoran yerini şey yaptı, otel yaptı.
Herkes geliyor. Ya Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet. Güngör hocamın çocukluğumuzdan beri hep onu izleyerek
Bir yeri kadar her sene 10-15
Evet.
futbolu sevdik.
milyar para veriyordu.
Onun sayesinde de etkisi oldu bu spor camiasında.
Evet.
Hoca Mustafa'nın da dediği gibi Çubuklu'da onu izlemek bizler için çocukken büyük bir zevkti. Profesyonel liglerde izledik. Şekerspor'da ben daha çok tanıdım onu.
Doğru.
Şekerspor'dayken. Yani Allah rahmet eylesin. İyi bir insandı. Sonra antrenörlük yaptı.
Doğru.
Beykoz'da yine bir tarihe geçti.
Doğru ya.
Kanlıca'ya hizmeti oldu. İyi bir insandı. Allah rahmet eylesin.
Tamam.
Mekin abi, İbrahim abiyle falan beraber top oynadı.
İnşallah sevenleri burada hepsi diyorsunuz.
Biz de son dönemlerinde hep beraber olduk. Çok beyefendi, mütevazı, sporu bilen, insanlara değer veren bir kişiliği vardı.
Ailesine sabırlar versin. Spor camiasının başı sağ olsun. Başımız sağ olsun.
Tamam.
Mekanı cennet.
Güngör abimiz vefat etti. Yakından tanıyanlardansın.
Allah rahmet eylesin. Duydum, duydum Allah.
Beraber oynamak oldu mu yani?
Oynadım tabii canım. Beraber oynadık. Abbas'ın takım vardı o zaman Beykoz'da. Orada beraber oynadık. O sonra Beyoğluspor'a gitti. Ben Beykoz'da kaldım. Ya çok iyi arkadaşım ya. Ne takımlar vardı ya.
Ama Güngör Hoca'ya Beykoz'da oynamak nasip olmadı galiba. Beyoğlu Spor'a gitmiş direktman.
Olmadı Beykoz'da. Antrenör oldu Beykoz'da.
Antrenör oldu. 3 dönem yaptı. Birinde tarihe geçti.
Şeker Spor'da çok iyiydi. Ben Ankara Ordu Evi'ndeyken onun orada spor mağazası vardı.
Şeker Spor'da.
Her gün buluşurduk onunla orada.
Doğru.
Allah nur içinde yatsın.
Bir de şey dedi, biraz önce Ahmet abi dedi ki Şekerspor'dan çok isteyen oldu ama dedi, Şekerspor'da görev vardı. Fabrikada görev olduğu için dedi.
Tabii tabii, fabrikada görevli.
Bir müdürlük yani bir şeflik pozisyonu varmış.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Ondan olmamış galiba. Yoksa üç büyüklerin devamlı listesinde olan biriymiş.
Şeker, onu çok istediler ya. Devamlı istediler. Hatta sana bir hatırımı anlatayım.
Doğru.
Şekerspor Eskişehir maçında ben de o maçtaydım. Eskişehir yense şampiyon oluyordu. Son dakikada Güngör'ün golüyle 1-1 bitti maç. Eskişehirler sahada yığıldı kaldı. Galatasaray galiba şampiyon oluyor sonra. Onun golüyle.
Yani tarih...
Ya şampiyonluktan etti Eskişehir'i.
Biz sadece Beykoz'u şampiyon olarak tarihe geçtiğini biliyorduk ama demek ki bir tarihe not düşecek bir şey daha var.
Ya.
Attığı golle şampiyonu belirleyen isim olmuş.
Tabii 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 tabii. Atlar, bütün Eskişehir'in en iyi kadrosu vardı o zaman. Neler vardı ya neler. Fethiler, Nihatlar bilmem ne. Onlara Müminler kaleci. Ben de maçlıydım. Son dakikada Güngör'ün golüyle 1-1 bitti maç. Eskişehir şampiyonluktan oldu.
Evet.
Yani Allah nur içinde yatsın yani.
Allah rahmet eylesin diyelim. Nurlu içinde yatsın. Tamam bakalım.
Çok iyi arkadaşımdı yani.
Tamam.
Genişletelim. Arkada da saf tutalım inşallah. Cenab-ı Allah'ın rahmeti, bereketi Ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Cenab-ı Rabbil Alemin öncelikle merhum Güngör Sürel Beyefendi amcamızın kederli aile efradını en zor, en dar günlerinde yalnız bırakmadığınız gibi.
İzleyicilerimiz Kanlıca Spor Kulübü lokalindeyiz. Yani yanımızda Ahmet Karaman abimiz var. Yılların Kanlıca Spor'un emektarı. Bugün acılı bir günde kendisiyle bir sohbette bulunduk. Çekimlerimizi yaptık. Görüşleri aldık. Kanlıca Spor Kulübü'nden de hal hatır bir sempatisi olan, tanınan, semtte büyümüş, yetişmiş, Türk futboluna Beyoğlu Spor'la simgeleşmiş, Şeker Spor'la zirve yapmış bir isimden bahsedeceğiz.
Bugün itibarıyla rahmetli oldu. Defnettik. Biraz önce de defnettik. Defin ve töreni ve diğer aktarımlar. Yani insan kelime bulmakta zorlanıyor tabii ki de. Güngör Sürel hocamış. Güngör Sürel. Bazıları E diye yazıyordu ama Sürel'di. Ailesinden bugün de teyit aldım en son. Beykoz Spor Kulübü tarihinde önemli bir yeri olan profesyonel ligler anlamında 3 kez şampiyonluk yaşanmış. 72-73 civarı galiba, yanlış hatırlamıyorum. 3. lig kırmızı grup diye ya da beyaz grup yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra 1985-86 Türkiye Futbol Federasyonu 3. lig 12. grupta yaşanan şampiyonluk ve ikinci lige çıkma sevinci ve Beykoz'un 100. yılında gelen bir şampiyonluk. Yani 3 şampiyonluklardan birinde imzası olan bugün rahmeti rahmana kavuşan Güngör abimizi ebedi aleme uğurladık. Güngör abimiz yani ifade ettim ama biraz yani kelime bulamıyorum. Biraz araştırma yaptık tabii de yayınlardan. Kendisi daha önce bana sarayda yetişmiş galiba. Yani aynı anne babası sarayda.
Bizim de tabii doğduğumuz, büyüdüğümüz Kanlıca'mızda onların bir Mısır kökenli bunlar. Mısır kökenli bu tarafa gelirlerken artık bir o şey tarafında Muğla tahmin ediyorum. Oraya bir kısmı indiriliyor. Ondan sonra da bu Hidiv Kasrı. Annesi Nezahat teyze. Bizim de çok sevdiğimiz, saydığımız İğneci Nezahat teyzemizi Allah rahmet eylesin. O tabii Kanlıca'nın içinde sol tarafta onların bir evleri vardı. Fakat doğumu 1900
38 Adana diye okudum.
O ayrı, o ayrı. Ben şeyden, annesinden bahsediyorum. Bu Hidiv Kasrı'nda herhalde dünyaya geldiğini tahmin ediyorum. Bilmiyorum o kadarını ama orada bir ilişkileri var bu Hidiv Kasrı'nda. Köşkte bayağı kalmışlar orada veya babası mı orada?
Zaten o köşkü yaptıranlar Mısır Hidivi, Abbas Hilmi Paşa galiba.
Mısır Paşa, evet.
Galiba o yapılırken, yapıldıktan sonra bir jest anlamında o ailede gelmiş burada göreve başlamış.
Olabilir tabii. Ben şimdi Nezahat teyzenin bu şeyde bir resmi vardı. İnşallah onu da bulurum. Bu Kanlıca İlkokulu, yani bugünkü Ajda Oteli'nde bir ilkokul resmini de buldum ben. Onu da biliyorum. Şimdi Güngör Hoca Kanlıca'nın yetiştirdiği en değerli sporculardan bir tanesi. En değerli profesyonel, kişilik olarak, şey olarak, sporcu olarak Türk futboluna büyük hizmetleri olan bence ve Beykoz ilçemizde Aşağı yukarı Anadolu Hisar, Kanlıca, işte Soğuksu, Beykoz, Paşabahçe'yi bilmiyorum. Orada görev yaptım mı onu tam manasıyla bilmiyorum.
Orada Çeşme'de de yapmış ben.
Dostlar şey yapmasın, kırılmasın sakın. Buralarda görev yaptığını biliyorum. Yalova Spor'u lige çıkarttığını biliyorum.
Gebze Spor'la bayağı.
Gebze Spor'u çıkarttığını biliyorum.
Bu arada Gebze demişken Gebze'den bir muhabir arkadaş aradı. Ya Güngör Hoca dedi, Talip dedi rahmetli oldu mu dedi. Ben de evet dedim. İşte haber linkini atabilir misin? Sen haber yaptın mı diye. Gebze'de de bir hayli sempatisi var. Gebze hatta bir yorumu yazmış altına. Ben okudum arkadaşın.
Evet. Evet.
Gebze Spor'u Gebze Spor yapan isim diye geçiyor. Ya ne kadar gurur duyduğumuz bir şey olay yani.
Tabii, tabii, tabii. Tabii sonra işte Şekerspor'da biliyorsunuz hem futbol oynadı.
Şeker Spor, evet.
Uzun yıllar futbol oynadı. Sonra bir Şekerspor'la bir şey İtalya Bari futbol kulübüne bir transferi gerçekleşmek üzereyken geç kalınmasından dolayı yani Molnar oraya tavsiye ediyor.
Var ya, evet.
Molnar bir gün rötar yaparak geldiğinden transferde bir gün evvel bittiğinden orası gerçekleşmiyor. Ve orada sanırım Roma Olimpiyat Stadı'nda bir hazırlık maçı yapılıyor. Bu da goller atıyor orada baya. Adamlar da pişmanlığını kendisi ağzından söyledi çünkü bana bunu.
Şimdi herhalde sen şunu anlattığına şunu çıkarıyorum. Can Bartu meşhur.
Evet.
Tabii şimdi Can Bartu İtalya'ya gitmiş, oynamış takımda.
Lefter.
Can Bartu'nun yanına ikinci sima olarak belki de muhtemelen o transfer gecikmeseydi bugün Güngör Sürel
Evet.
şeyi aşmış olacaktı. Sınırları, Türkiye sınırlarını aşmış olacaktı.
Tabii tabii.
Can Bartu gibi Lefter ayarında, evet.
Çünkü o yetenek var. O yetenek var yani. Sonra Lefter'le toprağı bol olsun Lefter'le çok önemli dostlukları var. Hakikaten yani Beyoğlu Spor'da efsane. Bunların ben bir de böyle şeylerine şahit oluyorum. Mesela Yunanistan'da şimdi orada yaşayan Niko vardır. Eski İstanbul Sporlu. Ondan bir dostluğu vardır. Bunlar senenin bir şeyinde zamanında buluşurlar. Hala daha buluşurlardı. Onları da biliyorum yani ben bunları. Benim şimdi çok yakın dostluğum olduğu için hocayla bayağı uzun böyle şeyimiz oldu yani bir birlikteliğimiz oldu. Kader birliği yaptığımız oldu. Ben yani naçizane ben onun başkanlığını o terbiyem müsaade etmez. Başkanlığını yapmış diye beraber çalıştık. Birlikte çalıştık. Başarılı da olduk. Çok şey de ondan öğrendim. Bunu samimi konuşuyorum. Ben futbolu ondan öğrendim. Yani kulübeyi nasıl durulacağını, nasıl hareket edileceğini, sabırı, önce sabrı. Tabii mesela size bir anımı anlatayım.
Bu meşhur bu resmi bu değil mi?
Ha.
Beyoğlu
Fener'e yok. Bu Şekerspor'da Fener'le bu maçtayım ben 1-1 kaldığı maç.